Birazcık YouTube'u ara vermiş durumdayım ama yakın zamanda merak etmeyin. Çok daha detaylı içerikler sizlerle olacak. Bu arada bu eğitim arkadaşlar 4 dersten oluşuyor. 4 dersi YouTube üstünden haftalık olarak yayınlayacağım. Ama siz tüm tamamını bir saatlik versiyonunu izlemek istiyorsanız alt kısımda arkadaşlar Superpeer hesabımın linki var. Oraya tıklayarak oradan da bir saatlik versiyonu tek seferde ücretsiz olarak izleyebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. İsteyen 4 haftalık, isteyen de tek seferde izleyebilir. Bu arada bana hep sorduğunuz Discord kanalı ne zaman açılıyor onu da açtım. Dileyen arkadaşlar tüm içeriklerim ile alakalı konuşamadım. Discord içeriklerime ulaşabilir. Orada Photoshop, Lightroom, temel fotoğraf, Adobe Premiere video çekim tekniklerine dair içeriklerimi de paylaşıyorum. O yüzden Discord tarafında da kanala abone olmayı unutmayın. Orada daha canlı bir şekilde hep beraber hem sohbet ediyoruz hem de videoları izleyebiliyoruz. Dediğim gibi içeriklerimiz tüm hızıyla devam edecek. Bu dörtlü serinin hangisini şu an izliyorsanız bilmiyorum. Ama 1, 2, 3, 4'ün linkleri aşağıda, hangisindeyseniz ona göre devamını ya da sonrasını izlemeyi unutmayın. Hadi biz videomuza başlayalım. Şimdi NFT ne demek? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Kavramsal olarak birçok şekilde tanımlanıyor ama hepimiz bakkala gidip bir şekilde para bozdurmuşuzdur. Bu şu demek, yani sizin cebinizde bir para varsa gidip onu bakkala 20 liraya 2 tane onluk, 4 tane 5'lik ya da 20 tane birlik yapabiliyorsunuz. Ama sizin cebinizde ya da evinizde Mona Lisa tablonuz varsa, 2 tane küçük cebinizde, evinizde Mona Lisa tablosu var. Fransa'nın Louvre Müzesi'ne götürdünüz. Dediniz ki ben o 2 tane küçük Mona Lisa tablosunu size vereyim. Siz bana büyük olanını verin. Örnek veriyorum. Bunu yapabilir misiniz? Tabii ki yapamazsınız. Evet, böyle bir tabii ki tablo örneği yok ama bu şunu gösteriyor bize. Yani sizin eseriniz biricik, orijinal. Başka buna tekabül eden karşılığında eser yok. Paranın var ama paranın küçük birimleri var ama sizin oluşturduğunuz eserin yok. Yani NFT bize bunu sağlıyor. Senin eserin bir tane, bunun değerine karşılık gelen başka NFT'ler yok. Bunu kripto para cinsinden insanlar alıp satabilirler. Sizin yapmanız gereken tek şey, chat'e bir baktım mı bir şey yazılmış. Tamam. Teşekkürler Aylin Hanım. Siz arkadaşlar bunu değiştiremiyorsunuz. Bir de şuna benzetiyorum ben. Eskiden benim gibi 40'lı yaşlarda olanlar varsa bilirler. Atari salonları vardı. Atari salonuna örnek 100 lira verirdik. 10 tane bize jeton verirdi. O jetonun değeri 10 lira. Ama 10 liralık siz jetonla bakkala gidip bakkaldan ekmek, gofret, ciklet bir şey alamazsınız. O jeton sadece o oyun oynadığınız Atari salonunda geçerlidir. İşte bunlar da aslında birer NFT. Çünkü değiştirilemeyen bir jeton. O jetonun karşılığında bir para var ama o jetonda o parayı siz takas edemiyorsunuz, satın alıyorsunuz. O jetonlar cebinizde kalıyor. Siz o jetonlarla sadece o oyun alanında oyun oynayabiliyorsunuz. Aslında NFT'nin temel mantığı bu kadar basit.
Demin de dediğim gibi NFT'ler arkadaşlar dijital bir varlığın benzersiz olduğunu, bu nedenle de birbirinin yerine geçmeyeceğini blok zinciri ile onaylama işlemi. Burada önemli olan şey şu, bu işlemler kripto para işlemi gibi düşünülebilirsiniz. NFT'ler aslında birer para birimi. Ama biz burada genelde sanat eserleri üstünden işlem yaptığımız için parasal yönünü çok fazla görmüyoruz ama artık NFT dediğimiz şey arkadaşlar kendi paramızı basmamız. Yani benim elimde bir fotoğraf var. Bu fotoğrafın ben değerini dedim ki bir Ethereum 4000 dolar. Şu an Ethereum kaç lira bilmiyorum. O civarda diyelim. Yani diyorum ki bunun değeri bu. Şimdi o değeri ben ona biçtim ama o değeri alabilmesi için birinin onu satın alması gerekiyor. Yani ben bir tane fotoğrafımı koydum. Dedim ki bunun değeri bir Ethereum 4000 dolar. Bir sene geçti. Kimse satın almadı. Ne yapacağım? Onu satması için fiyatını düşüreceğim. Ama birisi satın aldı onu birinci gününde bir Ethereum'a. İkinci fotoğrafımı koyduğum zaman onun değeri belki 2 Ethereum olacak. İki katına çıkacak. Temel mantığı bu şekilde ilerliyor. Yani satış yaptıkça değeriniz artar. Satış yapamazsanız eserlerinizin değeri düşer. Bu da sizin cebinizdeki parayı otomatik olarak oran bazlı da değiştirmiş oluyor. Şöyle bir örnek vereceğim sizlere. 2010 yılında bir tane Bitcoin alsaydınız değeri 0.49 ABD dolarıydı. Yani 50 cent. 10-12 sene uyudunuz, uyandınız. Cebinizdeki para, şu an güncel olmayabilir bu rakam, 40 bin doların üstünde olacaktı arkadaşlar. Yani 12 senede 50 sente aldığınız şey, hiçbir şey yapmadınız, cebinizde tuttunuz. 40 bin doların üstünde 38 bin, 39 bin, 40 bin dolar yaptı. Bakın gördüğünüz gibi Bitcoin ekstradan ortaya para çıkarttı. Devam edeceğim. Türkiye versiyonu. 2010 yılında bir çokomel alacağınıza bir tane Bitcoin alsaydınız şu an cebinizdeki para 500-600 bin TL olmuş olacaktı. Şimdi ne olmuş oldu? İnsanlara, Bitcoin'i olanlara parasını değerlendirildi. Yani sanal bir para oluşturulmuş oldu. Şimdi paranın ne yapılması lazım? Harcanması lazım. İstenen şey de şu, bu para, yani 600 bin lirası var bu adamın. Gidip 600 bin liraya ev almasın da başka bir şey alsın. Bu sistemi devam ettirsin. Demek ki buna satın alabilecek eserler sunmalıyız. İşte NFT de burada devreye giriyor arkadaşlar. Çünkü buradaki para inanılmaz derecede artmış vaziyette. Bu paranın kendi ekosisteminde hareket haline getirilmesi gerekiyor ki işlem gücü devam edebilsin. O yüzden de arkadaşlar NFT'ler değerlenmiş oldu. Çünkü artık insanların ona harcayacak bir parası bulunuyor.
Bir yatırım tavsiyesi değildir bu ama yapılan bir araştırmaya göre gelecekte arkadaşlar 2030 yılında bir Bitcoin'in değeri 1 milyon dolar olacak deniliyor. Olur ya da olmaz bilmiyorum. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değil. Ama kripto paraların günümüzdeki değerleri her geçen gün kullanıma sunuldukça artıyor. Yani mesela Satoshi Coin diye bir coin var. O coin'le Amerika'da Starbucks'lara da gidip kahve alabiliyorsunuz. Maaşını kripto parayla alan Amerikan valileri var. Her geçen gün kripto paralar hayatımıza girmeye devam edecek ve bu giriş girdikçe, yani kullanım alanı arttıkça değeri de artacak, aklınızda bulunsun. Peki sistem nasıl çalışıyor? Biraz da ondan bahsetmek istiyorum sizlere. Günümüzde pek çok NFT arkadaşlar Ethereum blok zincirinin bir parçası. Diğer kripto paraları geliştirenler de aynı ağ üzerinde kendi NFT'lerini inşa edebiliyorlar. Ancak NFT'ler Ethereum örneğinde olduğu gibi kripto paradan biraz daha farklı. NFT'lerin oluşturulabilmesi için farklı bilgilerin işlenmesi ve şifrelenmesi gerekiyor. Kripto paralar madencilik yöntemleriyle üretilirken NFT'ler üretilemiyor ya da değiştirilemiyor. Yani sizin onu kendinizin yapması gerekiyor. Bilgisayar bunu yapamıyor. Bilgisayar NFT üretemiyor. Sizin bir eser oluşturmanız gerekiyor. Dijital ortama aktarılmış her türlü dosya arkadaşlar NFT olarak kullanmanız mümkün. Herhangi bir dosyayı NFT'ye dönüştürmek için dijital bir cüzdana sahip olmanız yeterli. Sonra da yayınlamak için bir blok zinciri seçmeniz gerekiyor. Farklı standartları bulunan blok zinciri pazarlarından birini seçtikten sonra üye olup seçtiğiniz dosyayı sisteme yüklemeniz yeterli oluyor arkadaşlar. Alım satım işlemleri için de yine bir cüzdana, kripto para cüzdanına ihtiyacınız var. Bu eseri satın almak için o kripto para cüzdanına alacağınız ağ üstü neyse, yani bir Ethereum ağında mı satılıyor, Polygon ağında mı satılıyor, hangi ağda satılıyorsa o ağda olan kripto parayı satın almanız gerekiyor. Satın aldıktan sonra da o kripto parayla ağ üstündeki NFT eserini satın alabiliyorsunuz. Şimdi bundan sonrası çocuk oyuncağı derken birkaç NFT'lerin ve Metaverse'ün şu an için ne olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Şu anki görüntü kalitesi de içerik beklentimizin biraz altında ama yakın zamanda bu işler de değişecek.
Bu Decentraland özellikle son dönemde birçok Metaverse partilerinin, oyunlarının, konserlerinin gerçekleştiği bir alan burası arkadaşlar. Evet, nitelikli fikri tapu. Teşekkürler Mehmet Bey. Şimdi mesela Decentraland'e bağlanacağım. Wallet dediği cüzdanla, yani kripto para NFT cüzdanınla bağlan buraya diyor. Ben genelde kullandığım cüzdan MetaMask cüzdanı, bununla bağlanacağım. Burada NFT olarak kılık, kıyafet vesaire alabiliyorsunuz, satabiliyorsunuz. Şu benim avatarım. Burası merkez meydan. Bakın burada eventler var. Oyun mantığıyla hareket ediyor. Bakın şurada çeşitli oluşan eventler var. Onlara bakabiliyorsunuz. Onlara katılabiliyorsunuz. Ücretli ya da ücretsiz seçebiliyorsunuz. Şurada harita var. Bu harita üstünden gitmek istediğiniz bir yer varsa oraya gidebiliyorsunuz. Mesela şurada bir galeri var. Buraya tıklıyorum. Dediğim gibi şu an piksel tabanlı olsa da ilerleyen zaman içerisinde grafik kalitesi gelişecektir. Özellikle mesela şurada bir galeri var. Birisi geldi yanımıza mesela bir anda. İletişime geçebiliyorsunuz, insanlarla mesajlaşabiliyorsunuz, konuşabiliyorsunuz. Şurayı göstereceğim. Bakın şurada bir galeri var arkadaşlar. Buradaki eserler NFT olarak satılıyor. Daha doğrusu NFT olarak alınabiliyor. Yani burada bir normal galerideymişsiniz gibi düşünün. Mesela bu eserin üstüne tıkladığımda şöyle bir pencere açılıyor. O pencereden bu NFT eserini satın almak için beni bir linke yönlendirecek. Şurada haberleşme seçenekleri var. Bakın 100 Ethereum değerinde bir esermiş. Bu OpenSea dediğimiz platformda NFT olarak satışa sunulduğunu görebiliyorsunuz. Değeri de 11.311.094 dolarcık gördüğünüz gibi. Ama bunun satmak için şu an gel satılık değil demiş ama OpenSea'ye tıklıyor. Gördüğünüz gibi bu Metaverse'de bir şey oluşturulmuş vaziyette galeri. Bu da benim avatarım, oğlum yapmış. Buradan satışa sunuluyor. Yani bizim NFT'lerimiz nerede, nasıl, kim alacak, kim görecek dediğiniz zaman bu tarz galerilerde eserlerinizi satabileceksiniz arkadaşlar. Yakın dönemde şu an sadece şeyde bunlarda satış yokmuş. Üstüne tıkladığınız zaman link çıkmıyor.
görebileceksiniz. Temel mantığı bu. Şu an dediğim gibi çok piksel tabanlı ama yakın gelecekte işler daha da farklı olacak. Bir diğeri Türklerin en çok sevdiği arazi satın alabileceğiniz bir metaverse OVR. OVR'nin farkı şu. OVR'de arkadaşlar gerçek dünyanın şuradan by Overland diyelim bir haritası bulunuyor ve siz o harita üstünden kendiniz arazi satın alabiliyorsunuz. Şurada bir giriş yapmamız gerekecek. Bunun linkini de hemen chat'e ekliyorum. Bakın nereye almak istiyorsanız. Klasik Sülün Osmanlıcılık yapalım. Gelelim birinci köprüyü satın alalım. Bakın gördüğünüz gibi alamıyoruz. Çoktan köprü çoğu yer satılmış bile. Şurası satılıkmış. Üstüne tıkladığım zaman fiyatını söylüyor bana. OVR token kullanılıyor. 10 OVR token'muş fiyatı. OVR ne kadar şu an hatırlamıyorum. 19.37'ymiş. Yani buradaki bir araziyi 10 OVR'ye 200 liraya alabiliyorsunuz. Böyle bir parsel. Bu arada ben bu işleri anlatmaya başladığımda hiç kimse sudan arazi, arsa almamıştı. Gördüğünüz gibi suyun, boğazın üstünde de arsalar satılmaya başlanmış vaziyette. Nasıl alındığıyla alakalı çeşitli içerikler mevcut. Hani onları araştırıp bakabilirsiniz. Kendi oturduğunuz ev olabilir, arazi olabilir. Kendi memleketinizden bir yer olabilir. Ne istiyorsanız bakıp alınmış mı, alınmamış mı, satılmış mı, satılmamış mı buradan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Bu da enteresan bir bakış açısı. Sadece Türkiye'den değil, dünya üstünden satın almak istediğiniz herhangi bir yeri daha önceden satılmamışsa alabiliyorsunuz ya da birisi satışa çıkartmış olabiliyor. Gördüğünüz gibi okyanustan bile arsa alınabiliyor. Tamamen dünya haritası üstünden işlem yapabiliyorsunuz.
Benzer bir platform Sandbox var. Sandbox da çok duyulan, görülen bir yer. Neredeydi Sandbox? Burada kendi oyununuzu da yapıp satabiliyorsunuz. Onun da linkini vereceğim, merak eden arkadaşlar bakabilir. Ücretsiz. Benim 6 yaşında oğlum var burada. Şey yapıyor mesela. Kendi oyununu tasarlıyor. Ben bilgisayara programını indirdim. Basit program zaten. Yapabiliyorsunuz. Burada market kısmında kendi oluşturduğunuz itemleri OpenSea olarak, OpenSea platformunda NFT olarak satabiliyorsunuz. Ya da burada da arsa alım satım işlemleri var. Sandbox'ta da alım satım işlemleri yapılabiliyor. Yani burada bir avatarınız varsa o avatara bakın burada kıyafet alabiliyorsunuz. İşte ne bileyim hepsi buradan Trendyol'dan kendinize kıyafet alırmış gibi aynı mantık işliyor. Yani yeni çağ buna doğru ilerliyor. Yani buraya koyduklarına göre satılıyordur diye düşünüyorum. Burada da yine map kısmı var. Burada da yine haritalar üstünden burada da arazi satın alımı yapabiliyorsunuz. Buranın arazisinde de markalar ciddi anlamda yatırım yapıyor. Atari mesela Sandbox'ta bir kumarhane açtı. Sanal bir kumarhane. Adidas'ın Sandbox'ta mağazası var. Hani markalar da artık yavaş yavaş bu işe doğru ilerliyor.
Bu kanala ilk defa geliyorsanız bu kanalda arkadaşlar sizler için faydalı içerikler üretmeye çalışıyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Farklı bir içerikte görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.